Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ben sallanmayı göstereceğim ve yazlıkta nerede kaldığımı göstereceğim. Biliyorsunuz koronavirüsünde hep buralarda kalıyorum. Yaz olduğu için yazlıkta kalıyorum arkadaşlar. Ve bakın, salıncakla sallanıyorum. Size bugün
Ağacı nereye kurdunuz Öykü?
hangi ağacı?
Ay pardon, salıncağı nereye kurdunuz diyecektim.
Heh, dut ağacına.
Dut seviyor musun?
Çok. Böyle bir tane ağaç bile şey yaptım.
Ayakta mı sallanacaksın? Düşersin. Ha gayret. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, başarıyorsun Öykü.
Kuyruk sallıyorum sanki.
Bugün deniz kızı kostümü giydiğinde kumsaldakiler şaşırdı değil mi?
Evet.
Gerçek deniz kızı sandılar seni değil mi? Hepsi şaşırdı.
Hatta bayılanlar da var. Böyle bayılanlar. Ah,
Hadi gel şu bahçeyi göster biraz.
duramıyorum.
Durdurayım mı?
Yok, biraz daha sallanayım. Ona göre yapalım. <laughs> Arkadaşlar bu arada sinekler fazla dutların üstünde.
Her tarafını ısırdılar değil mi Öykü?
Evet, bacağımdakini göstereceğim size. Kaşıya kaşıya yara oldu. Limon işe yaramadı. Kolonya işe yaramadı. Sonra limonlu şeker işe yaramadı. Sonra ilaç işe yaramadı. Arkadaşlar bakın. Hala kaşınıyor. Yara oldu.
Dokununca kaşınıyor. Gel çiçekleri göster.
Arkadaşlar evet. Size şimdi bahçenin yanlarını göstereceğim.
Nereye çıkıyorsun?
Bahçenin yanlarını göstereyim. Balları. Arkadaşlar bunu Bakın şimdi iyi.
Çiçek özü var değil mi?
Gördünüz mü?
Evet. Aa Öykü. Bak kırmızı erikler olmuş.
Gerçekten mi? En sevdiklerim onlar benim. Ben de yiyeceğim.
Sil elini. İyice. Bu çiçekler nasıl Öykü? Renklere bak. Kokulara bak.
Arkadaşlar bu bordo renginin başka bir rengi türü.
Çok güzel değil mi? Bak burada da pembeleri mi var Öykü?
Pembeleri. Yani bunlar
Burada da pembeleri var. Böyle.
bunların içinde ara var bu arada arkadaşlar. Buraya gelirseniz sakın ama sakın bunları koklamayın. Burnunuza arı kaçabilir.
Güzel mi tadı?
Ekşi.
Ekşi mi?
Gerçekten fazla ekşi arkadaşlar.
Hadi veda et.
Arkadaşlara daha şey yapmadım ki. Biraz daha gösteririm.
Veda et, veda.
Arkadaşlar bakın burada şey erikler var. Ama olmadı. Bakın arkadaşlar burası çocuk alanı.
Hı.
Burası salıncağımız. <laughs> Az önce saklanmıştı. Burası en sevdiğim yer. Burada istediğim şeyleri
O kim? Orada oturan kim?
hangi?
Bu köpek kim?
Paşa.
Gel yaklaşma.
Bir şey yapmıyor ki.
Paşanın sağ solu belli olmuyor.
Evet böyle.
İyi hadi veda zamanı.
Bakın arkadaşlar burası da var. Burası böyle koltuk oluyor.
Büyükler oturuyor değil mi burada da?
Burada da büyükler oturuyor. Anında. Bakın burası da. Şey arkadaşlar bakın.
Öykü.
Burada da oyun oynuyor. Burada süpürge.
Cadı süpürgesi. Hadi uç.
Ya şimdi uçmak istemiyorum ha.
Uçuyordun ama.
Arkadaşlar şimdi ben uçacağım.
1, 2, 3. Upsi dupsi bum. Şimdi gideyim, videoyu başlat.
Gel, bu öyle video değil.
Ya baba ya.
Hadi veda et artık.
O zaman tekrar yapıyoruz. Olmadı video.
Hadi veda ediyoruz.
Olmadı baba, tekrar yap. Çünkü sihirli videolar yapıyorum artık ben, biliyorsun.
Hadi veda veda. Neyse hadi ben veda edeyim. Öykü yaramazlık yapmaya başladı. Herkese iyi tatiller arkadaşlar.